Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Evimize.
Orası benim evim değil Kamran.
Feride, ne olur bırakalım bu tatsızlıkları.
Kamran, ben konaktan kovuldum. Ve kovulduğum yere gitmek istemiyorum.
Feride, ya bu müthiş bir yanlış anlaşılmaydı. Bak annem de çok üzgün, ben de çok üzgünüm zaten.
Teyzemin ettiği lafı ömrüm boyunca unutmayacağım. Hem kendilerini tekrar öksüz ve yetim beslemek zorunda bırakmayalım, değil mi? Malum, çok feci göz oyarım.
Pekala. Biz bir memleketimize dönelim. Sonra sen nereye istiyorsan oraya gidelim. İstersen kulübeye gidelim. Olmaz mı?
Olur mu?
Olur tabii. Sevgilim.
Sevgilim mi?
Sevgilim ya.
Kamran, bu ne laubalilik? Bir süre birbirimizi görmeyelim lütfen.
Kıpkırmızı oldu.
Utandırma sen de. Kamran, üstüme gelmez misin lütfen?
Bal dudak.
Evimi...
Yerinde olsam kendimi fazla alıştırmazdım. Nasıl olsa dönüp geleceği yer benim koynum.
Sen benim için zaten ölüydün. Böyle yaparak kendini gömüyorsun. Devam et. Zahmete sokma beni. Su içer misin? Ah, kağıt helva var. Kağıt helva alayım mı? 10 tane, 15 tane, 20 tane. Alayım mı?
İstemem.
İstemezsin.
Feride, bu dünyada sadece ikimiz var gibi davranamaz mıyız?
Yapamayız Kamran. Bize nefretle, kederle bakan bir çift göz varken burada mutluluk gösterisi yapamayız.
Feride, onu umursama. Hem biz evlendikten sonra zaten bizden ümidi kesecektir.
Ne evlenmesi?
Şair evlenmesi.
Mektebim var benim.
Biliyorum. Zaten mektep bittikten sonra babamla konuşacağım. Şöyle güzel bir nişan yaparız.
Kamran sakın. Yani ben ne anlarım evlilikten, ev işinden. Mutfakta tam bir beyefendiyimdir mesela. Hı?
Önemli değil. Kalfalar var. Hem düşünsene. Kalfalar ne kadar sevinecekler. Annem, annem sevinçten çıldıracak.
Kamran, biraz daha beklesek. Biraz daha bizim aramızda kalsa bu.
Niye?
Utandıracaklar çünkü beni. Üstüme gelecekler. Herkes bir şey söyleyecek. Ne olur ha, söylemeyelim, ne olur.
Feride, buna yapacak bir şey yok. Kaçınılmaz son.
Öyle de şimdi söylemeyelim. Çok utanırım lütfen. Hı?
Peki tamam. Öyle olsun. Ne oldu Feride? Bir şey mi gördün?
Hı? Yok, baktım öyle.
O yüzüğü nereden aldın?
Genç bir hanım bıraktı.
Nereye gitti?
Sana ne birader? Bilete mi geldin sorguya mı?
İkisine de.
Dur, tamam. Tekirdağ'a kestirdi biletini, Tekirdağ'a.
Tekirdağ bir bilet kes. Al. Al bunu da. Şu emanetimi de ver bana. Şuna binelim.
Sadi Nedim Paşa konağına.
Hayır! Kamran, sana konağa gitmeyeceğimi söylemiştim.
Feride biner misin? Feride, ailenden ümidi kesme. Bana da anneme de hatamızı telafi etme fırsatı ver. Olur mu?